İyi akşamlar makine severler. Tarih üç Eylül iki bin yirmi üç Pazar, saat yirmi bir kırk beş. Bu hafta vizyonda olan filmler. dört Ağustos iki bin yirmi üç Ninja Kaplumbağalar. Mutant Kargaşası. dört Ağustos iki bin yirmi üç Meg iki, Çukur. otuz Ağustos iki bin yirmi üç Doru Macera Adası. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Gran Turismo. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Uzay Köpekleri. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Drakula. Son Yolculuk. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Otoban Katilleri. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Gezegenler Savaşı. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Efsunlu üç, Muska. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç Barbie. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç Oppenheimer. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Blue Beetle. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda bir Eylül iki bin yirmi üç Dabbetül Arz. Kıyamet. bir Eylül iki bin yirmi üç Para Avı. bir Eylül iki bin yirmi üç Konuş Benimle. bir Eylül iki bin yirmi üç Ölümüne Aşk. bir Eylül iki bin yirmi üç Hırçın. bir Eylül iki bin yirmi üç Hunted. bir Eylül iki bin yirmi üç Adalet üç, Son. bir Eylül iki bin yirmi üç Para Konuşur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.